Giremediği zaman suç oranları, rakamlar hemen aşağı düşmeye başlar. Matematik yalan söylemez. İşte Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki siz en hayırlı ümmetsiniz. Bunun sebebi şu. Üç sınıf sayıyor, üç vasıf sayıyor şimdi. Ayetin devamında. Birinci vasıf ne? Te'murûne bil ma'rufi. Hep iyiliği emredersiniz. İnsanlara iyiliği emredersiniz. İnsanları hep doğru yola sevk etmeye çalışırsınız. Sonra ve tenhevne anil munkeri. Ve siz sakındırırsınız münkerden. Allah'ın sevmediği bütün pis işlerden insanları sakındırırsınız, uzaklaştırmaya çalışırsınız. Bu İslam'dır. Etrafınızda İslam davetçisi yetiştirmeye çalışın. Hayat kurtarmaya çalıştırın, çalışın. Bundan daha büyük bir zenginlik yok kardeşler. Bakın dünyevi zenginliklerin tamamı toprağa girdiğiniz anda biter. En sevdiğiniz oğlunuz, kızınız, karınız bile bölüşmek için kavgaya başlarlar. Oradan hiçbir tanesi ya babamızın kabrini bari toprağın etrafını biraz mermerlerle döşeyelim, içeride yılanlar, böcekler, çıyanlar babamızı parçalamasın. Kimse bunu umursamaz. Çünkü usul bellidir. Toprakla temas edeceksin. Kefenden başka bir şey giyemezsin. Cam tavut, camdan, cam fanusa koymayacaklar seni. Balık gibi. Seni kefene koyacaklar. En pahalı kefen de beş yüz T L, bin T L. Bak bütün servetin duruyor. dört milyon bırakmışsın. Ama beş yüz T L'lik kefenle içeriye girmek zorundasın. Oğlun kızın seni gömecek oraya. Bak zenginlik böyle bir şey. Bizim milletimiz zenginlikten başka bir şey istemiyor. Bütün en çok aramalar Google'da nasıl zengin olurum? En çok izlenen videolar nasıl zengin olurum videoları. Arkadaşlar ben bir İslam davetçisiyim. Ve ben dünyanın en zengin adamıyım. Yatarken bile para kazanıyorum. İnsan uyurken para kazanır mı? Sabaha kadar uyuyorum ve sabaha kadar para kazanmaya devam ediyorum. Uyurken de para kazanmanın bir yolunu bulamazsanız asla zengin olamazsınız. Günde on iki saat, on beş saat, on altı saat çalışsanız bile. Bu kuralı unutmayın, unutmayın. Zengin olmak istiyor musun? Uyurken de para kazanmanın yolunu bulacaksın. Ben bu yolu buldum. Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Onlar en hayırlı ümmet, en hayırlı kullar. Sebebi ne? Bir, marufu, iyiliği emrederler. Ve tenhevne ve nehyederler. Anil münker. Kötülükten insanları sakındırırlar, nehyederler. Gecenin üçünde ben yorganımı üstüme atarken, sol tarafa dönerken, sağ tarafa dönerken, Allah'ım şükür. O huzur, mutluluk hali, dinleniyorsun. Bütün günün yorgunluğu var. O dinlenme halinde yorganı üstüne atıyorsun ki sırtın açıkta kalmasın, üşümeyesin. Bu bir huzurdur. Uyku vakti insanın huzuru anı, huzur anıdır. O esnada tak bana dolarlar yatıyor. Dolar. Din. Yatıyor. Sağ tarafta. Saat dörtte sol tarafa dönüyor.
Hanımın üstüne kolumu atıyorum. Attım. Din, dolar yatıyor. Sen dinleniyorsun, sen çalışmıyorsun ki. Nasıl yatıyor bu dolarlar hocam sana? Çünkü sabah bir kalkıyorum, mesaja bir bakıyorum. Sarhoş Müslüman kardeşim diyor ki hocam gece üçe kadar sarhoş kafayla senin videoları seyrettim. Başlangıcım bu oldu. İki aydır içki içmiyorum, tövbe ettim. Allah senden razı olsun. İki ay önce gecenin üç, üçüne kadar beni seyretmiş. Hem içiyor hem de o anasını ne anlatıyor be? Ne anlatıyor be? Üf. Adama bak ya. Hayatımda böyle vaaz dinlemedim hoca be. Hem döküyor, içmeye devam ediyor. İçkiyi de bırakamıyor, beni de bırakamıyor. Öyle bağımlılık yaparım adamda. Adam üçe kadar izliyor, izliyor. Sonra bir pişmanlık, bir mahcubiyet. Ertesi gün bir daha izliyor. Üçüncü gün bir daha izliyor, bu sefer içki içmiyor. Sonra iki ay oldu diyor, içki sıfır. Tövbe ettim, bıraktım diyor. Allah senden razı olsun. Bu ne oldu biliyor musun? İki ay boyunca adamın rutini terse döndü. Onu bir günah, günahtan sakındırma. Sevabı bana devamlı yazıyor. Dolar, iki yüz dolar, iki yüz dolar, iki yüz dolar. İki ay boyunca bu adam içkiye devamlı para verecekti ya. Vereceği paranın sevap karşılığı, para falan gelmiyor bana. Sevap karşılığı geliyor. Para gelse kabre kadar. Sevap ne demektir? Sevap kabirde de işler, ahirette, mahşerde de işler, mizanın önünde de, cennette de işler. O sevabın sınırı yok. Sonsuza kadar o sevap sana katlanmaya devam ediyor. Senin kaliteni arttırmaya devam ediyor. Yaşam kaliteni arttırıyor sevap. Böyle bir para birimi o. O para birimi ebedi bir para, külli bir para birimidir. Bütün para birimleri dünya için geçerlidir. Ee, bana ding ding yazmaya devam ediyor. Öbür kardeşim mesaj atıyor. Hocam artık bana parayla zikir öğreten sahtekarlardan senin sayende kurtuldum. Ücretsiz bir şekilde de bir tarikata girmek zorunda olmadan da zikir çekebiliyormuşum. Allah senden razı olsun hocam.